Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar güncel bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklınızdaki kişiye sizinle ilgili bir takım sorular soracağım. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere faydalı güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de mutlaka abone olmayı unutmayınız lütfen. Beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bu şekilde tüm videolarımı gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz ve umarım her biri sizlere birer cevap ve farkındalık olarak geri döner. Evet, haydi bakalım bir anahtar kartla açılışı yapalım. Bugün neyi duymanız gerekiyor? otuz beş numara geldi arkadaşlar. Diyor ki birlik ve bütünlük, kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar, buluşmalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi ve akışta şifalanarak iyileşiyorsun. Evet, böyle bir mesaj geldi sizlere. Peki, hadi bakalım şimdi aklınızdaki kişiye bir takım sorular soralım. Öncelikle diyelim ki şu anda neler yapıyorsun? Biraz kendinden bize bahseder misin? <clears throat> Biraz kendinden bize bahseder misin? Evet, şimdi bu kişi hayatında, e, arkadaşlar, e, herhangi bir, e, alanda, e, korku yaşıyor. Özellikle burada, e, şunu söyleyeceğim. Bu tedirginlik ertelediği konularla alakalı olabilir. Basiretsiz kaldığı, tembel davrandığı durumlarla alakalı olabilir. Çünkü yerinde ve zamanında kararlarla ilerlememiş. Bir takım fırsatları kaçırmış ve bundan dolayı da aslında etrafından tepki gören biri. Ve bu insanın hayatında da şu anda ona etki eden bir dişil enerji olabilir. Bu annesi olabilir, belki işlerini vaktinde yapmadığı için kızan patron olabilir, çalıştığı yerde sürtüştüğü biri olabilir. Ama burada bu kişinin üzerinde etki eden, bu kişinin tedirginlik ve korku içinde savunma planları yapmasına, kendini korumasına, sürekli tetikte olmasına sebep olan maalesef ki birinden, e, söz ediyoruz. Büyük ihtimalle bu durum bir takım ertelemelerden olmuş. Aklınızdaki kişinin işleri tam zamanında yapmamasından, biraz plansız programsız davranmasından kaynaklanmış. O yüzden de kişi şu anda güçlü olması gerektiğini düşünüyor. Tedirgin ve sürekli bir önlem, e, alma durumu içinde bir takım fırsatları kaçırdığını düşünüyor. Biraz da zaman kazanmaya ve süreci uzatmaya çalışıyor. Yani bu ertelemenin altında evet bir korku var, basiretsiz kaldım diyor. Fakat bir yandan da zaman kazanarak süreci uzatıyorum dediği, e, bir şeyleri kendi lehine de çevirmeye çalıştığı bir durum söz konusu arkadaşlar. Eee, bu kişi, eee, aynı zamanda, eee, şunu söyleyelim, eee, çalıştığı yerle alakalı sanki bir takım böyle, eee, kendi üstlerine karşı sorumluluk aldığı alanlar var. Biraz kendini, eee, onlara göstermeye çalışıyor. Burada da bir, eee, erkek, eee, figürü verdi. Yani çalıştığı yerde sorumlu olduğu bir kadın, sorumlu olduğu bir erkek olabilir ve bu kadına karşı bir tedirginlik, bir öfke, bir güçlü olma gerekliliği hissederken diğer kişiyle arası çok daha iyi, çok daha iyimser. Hatta bir takım, ııı, işler, projeler sunuyor olabilir. Yani bu kişi, eee, eğitim alanında da çalışan biri olabilir. Kuvvetle muhtemel böyle gibi gözüküyor. Bir öğrenci olabilir ya da işte yeni işe girmiş, eee, ve bir takım projelerle, bir takım işte yaptığı işlerle kendini göstermeye çalışan biri olabilir. Hedefleri ve planları, eee, belirli olan biri olabilir. Açıkçası bu fırsatı iyi değerlendirmek istiyor. Bu kişiyle arasında tutarlı bir bağ var. Bir güven ilişkisi var. Ama tam tersi diğer kişiyle böyle ertelediği, sürüncemede bıraktığı, belki bile isteye yaptığı, eee, bir durum söz konusu. Yani anlaştığı ve anlaşamadığı kişiler var. Demek ki bu kişi şu an biraz böyle eğitimden bahsediyor, biraz kariyerden bahsediyor. Eee, bir başlangıç yapmış ama başlangıç yaptığı yerde maalesef, eee, bu tarz iki insanla olduğunu söylüyor. Dediğim gibi biriyle cebelleşiyor tabiri caizse, diğeriyle ise daha uyumlu, daha insani bir ilişkisi var gibi gözüküyor. Peki sizinle ilgili şu anda duygularda neler var? Sizin gözünüzden düştüğünü düşünüyor arkadaşlar. Evet, bir kandırmaca durumu olmuş burada maalesef ki. Sizden sakladığı bir takım işler, durumlar olmuş. Ee, ihanete uğradığını ya da uğratıldığını düşünüyor olabilir. Ee, ya da ihanete uğrattığını düşünüyor olabilir. O sizi aldatmış olabilir. Sizinle ilgili adımlarda dikkat etmesi gerektiğini düşünüyor arkadaşlar. Dikkat ederse evet bir mutluluk, bir denge sağlayabileceğinizi söylüyor. Hatta asılan adam kartıyla birlikte süreçte bir takım aksamalar, bir takım ertelemeler var. Ee, belki de tabii biraz evvel verdiği kişi siz de olabilirsiniz. Yani burada bahsettiğimiz kadın figür. Çünkü burada bir zaman kazanma durumu da var aslında. Bir şeyleri askıya almış. Ee, bunu sizi öfkelendireceğini biliyor belki de. Ama diyor ki dengeye gelmemiz için, birbirimize tekrar ruhsal anlamda bir denge sağlamamız için benim bunları bunları yapmam gerekiyordu diyor. Ertelemeler, askıya alınan durumlar. Sizinle ilgili bazı konularda bakış açısı değişikliğine gitmek de istiyor arkadaşlar. Bu konuda da e, bir niyete gelmiş gibi. Ama yine de bu insan şu anda kendi hayatında sıkıntılı bir süreçten geçiyor olabilir. Ve belli bir süre daha sizin sabretmeniz gerektiğini düşünüyor. Özellikle de, e, düşünce anlamında sınırlarını çok fazla, e, esnetemeyen biri anladığım kadarıyla. E, bu manada da, e, sizin ona sabırla yaklaşmanız gerektiğini düşünüyor. Ya da şunu söylüyor olabilir. Aslında çok fazla sabır gösteriyor zaten. Ama işte ben bir şeylerde zorlanıyorum. Ben bakış açımı değiştirmekte zorlanıyorum. Ben, e, akışa geçmekte zorlanıyorum. Sürekli verdiğim kararlardan cayıyorum. Aramızda sürekli durgun bir zaman, e, geçiyor dediği ve bu konuda biraz kendini, bakış açısını, duruşunu değiştirmeye çalıştığı bir zaman mutlu olmayı istiyor arkadaşlar. Huzurlu bir dönem istiyor. Hatta mutluluğa çok büyük bir özlemim var. E, güncelimde de bunu bulamayan biriyim diyor. Ve size karşı daha cömert, belki hediyelerle geldiği, e, hak ettiğiniz o zamanı, ilgiyi, alakayı vermek istediği bir niyette. E, ama dediğim gibi gözden düştüğünü düşünüyor. Yani eskisi kadar sizin onu kale almadığınızı düşünüyor. Neden? Çünkü gizli işler çevirdim. Çünkü yeterince açık olamadım. Yeterince onunla mutlu olmak istediğimi, aslında ona ne kadar değer verdiğimi hissettirmedim diyor. Peki sizi nasıl görüyor diyelim. Evet, sizi bir o kadar aşık olunası bir insan olarak görüyor arkadaşlar. Yani bakın aşıklar kartını verdi. Evlilik yapılabilecek, güzel bir ilişki yapılabilecek, ruhen ve bedenen yakınlık hissettiği, tutkularını da tetikleyen biri gibi görüyor. Ve şu anda aslında bu duyguyla da yüzleşiyor olabilir bu insan. Ee, sizi hayal kırıklığına uğrattığını düşünüyor. Ee, böyle bir durum var. Ee, sizi nasıl biri olarak görüyor? Aslında sizin, e, vurdum duymaz biri değil, tam tersi. Onunla yaşadığınız süreçte ya da günlük hayatta yaşadığınız süreçlerde kendi payınıza düşeni sürekli sorgulayan, acaba nerede hata yaptım, acaba, e, nasıl davransaydım şeklinde kendini inceleyen, kendini sorgulayan biri gibi görüyor. Yani vurdum duymaz biri olarak görmüyorum diyor. E, ve, e, tılsım onlusuyla birlikte beklenmedik finansal çözümler bulan, e, belki bir mirasa konan, maddi açıdan çok şanslı, yine aynı şekilde duygusal anlamda, e, çok şanslı biri olarak görüyor. Sizi sağlam temelli biri olarak görüyor arkadaşlar. Yani sizinle yapılacak her türlü alışveriş, duygusal alışveriş, maddi alışveriş mutlaka sağlam temeller üzerine oturur. Çünkü kendini zaten hem madden hem manen ispatlamış ve tamamlamış biri olarak görüyor. Ee, bunun dışında e, bu aralar biraz daha karamsar bir yapıya bürünmüş olabilirsiniz. Bir takım hayal kırıklıklarına uğramış olabilirsiniz. Çünkü beklentileri boşa çıktı diyor. Bu kişi aslında sizin elinizden gelen her şeyi yaptığınız ama kontrolünüz dışınızda, kontrolünüz dışında bu insanla ilgili ya da tabii ki başka konularla alakalı beklentilerinizin boşa çıktığını ve bir takım hayal kırıklıklarından dolayı da pişmanlık ve gözyaşı içinde olduğunuzu söylüyor. Bir kısmınız bu hayal kırıklığından dolayı ve beklentilerinizin karşılığını alamadığınız için bu insandan ayrılmış olabilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir insanın kaybını yaşadığınızı düşünüyor arkadaşlar. E, fakat kendi hatalarınızın farkına vararak, kendinizi yoklayarak yine de e, kendinizi belki de acımasızca eleştirdiğinizi söylüyor. Ve e, bu kişi sizin iletişime geçmeyi seven, konuşmayı seven biri olduğunuzu, e, yolculuk yapmayı seven biri olduğunuzu söylüyor. E, ve sevdiğine sevdiğini söylemekten çekinmeyen, bundan e, yok, e, bundan e, geride durmayan biri olduğunuzu söylüyor. Peki sizinle ilgili neler yapmak istiyor bu insan? Neler yapmak istiyor? Neler yapmak istiyor? Evet, güzel kartlar geldi arkadaşlar. Çalışmak, mücadele etmek istiyorum diyor. Sıkı çalışırsam ona kendimi ispatlayabilirim. Özellikle iş ve kariyer anlamında bu kişi uzmanlık peşinde olabilir. Şu anda bir uzmanlık elde etme, elde etmeye çalışıyor olabilir. E, itibarlı bir şekilde karşınıza çıkmak istiyor arkadaşlar. Bunu istiyorum diyor. Çünkü belli ki bu kişi e, bazı zamansız yakalanmalarla, uygunsuz durumlarla da beklenmedik bir şekilde de sizi hayal kırıklığına uğratmış olabilir. E, o yüzden kendini affettirmek için güçlü bir duruşla, yeni bir işle, kariyerle e, gelmek ve tabii ki bu e, ilişki içinde duygusal anlamda da emek harcamak istiyor. Zaten bir kupa kralı. E, duygusal biriyim diyor. Onu seviyorum aslında. Evet, her ne kadar çok diplomatik davransam da, soğukkanlı davransam da duygularım var ve ben tabii ki biraz daha zorlayacağım kendimi. Duygularımı ifade edemiyorum. Duygularımı ifade etmek babında kendimi zorlayacağım diyor arkadaşlar. Yani bu kişi çok yoğun olsa da size karşı duygularını dışa vuramayan biri anladığım kadarıyla. Bu konuda biraz çalışmak istiyor, dengeye gelmek istiyor. Ee, ve ne yapmak istiyor sizinle ilgili? Empati kurmak istiyor. Çünkü çoğu zaman sizi algılamamış ya da al- algılamak istememiş. O yüzden de burada bir empati kurmak ve bu empatiyle birlikte sizinle dengeye gelmek istiyor arkadaşlar. Ve e, masumiyeti verdi burada. Gerçekten içinde çıkar olmayan, menfaat olmayan, birbirini olduğunuz gibi e, kabul ettiğiniz, sevdiğiniz, belki çocuksu taraflarınızı birbirinize gösterdiğiniz bir e, süreç istiyor arkadaşlar. Belki de hiç olmadığı halde başkalarına göstermediği haliyle en yalın halini size göstermek istiyor olabilir. Bu kişi riyasız, ikiyüzlülük olmadan, maskeler olmadan ve Kupa Prensi ile birlikte bir adım istiyor. Bir adım atmak istiyor. Ee, çok büyük bir adım olmayabilir ama e, duygusallık barındıran, belki içinde tatlı, güzel e, konuşmalar e, barındıran, yenileneceğiniz, Ee, bir fırsatımız varmış. Aslında kaçırmamışız dediğiniz bir adım. Umulmadık bir adımla size gelmek istiyor arkadaşlar. Peki tam da şu anda ne yaşıyorsunuz acaba siz? Tam şu anda. Bu video çekilirken tam da şu anda ne yaşıyorsunuz? Evet. Ben kendimi özgüven açısından toparlamaya çalışıyorum diyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi için belki de hayatında bazı şeyler ters gitmiş ya da ters gidiyor. Özgüven kazanmaya çalışıyor. Yine aynı şekilde sizden e, ayrı olmanın vermiş olduğu o gerginlik, o gözyaşı var. Depresif bir ruh hali içindeyim diyor. E, bu süreçte sizin e, kendinizi hiç bozmadığınızı söylüyor. Yani bu kişi bir o kadar özgüven kazanmaya çalışıyor. Aileyle ilgili problemleri de var anladığım kadarıyla. Zor bir dönemden geçiyor. E, fakat şöyle bir hakikate varmış ki siz hiçbir şekilde duruşunuzu bozmuyorsunuz arkadaşlar. Yine bir o kadar kendinden emin, bir o kadar duygularına sadık, bir o kadar e, hayatında güzelliğe ve iyiliğe odaklanan birisiniz. E, yani bu ayrılığın ona vermiş olduğu, katmış olduğu duygu bu. Ben kendimi güçlendirmeye çalışıyorum. E, güvensizliklerimle mücadele ediyorum. E, ama bir şeyleri de başarma hissiyatı açığa çıktı. Yani yapabileceğime de inanıyorum ama e, yine de çok zorlanıyorum. Ailevi sorunlarım da var ama sen bir o kadar güçlüsün. Sen bir o kadar e, hakikatlerin farkındasın. Belki de ben bu hakikatlere ulaşmakta zorlanıyorum diyor. Ama er ya da geç bir ulaşma durumu istiyor arkadaşlar. Yani sanki ya da böyle bir süreçte bir şeylerin gerçeğine ulaşmış olabilir. Yani sizin ne kadar özel olduğunuzu, ne kadar kaliteli, ne kadar farklı bir insan olduğunuzun algısına ulaşmış olabilir. Şu anda bunun farkındalığında ve bu kişi e, sizin gözünüzde tekrar bir e, yer edinmek, tekrar e, ona sağladığınız bir özgüven varsa onu tekrar elde etmek istiyor arkadaşlar. Evet, bunu verdi. Peki size ne söylemek ister? Size ne söylemek ister? Evet, buluşmak istiyorum diyor değnek dörtlüsüyle birlikte. Kılıç ası tekrar bir iletişime geçmek ve güneş kartıyla tekrar ilişkiyi sıcak hale getirmek istiyorum diyor. Ee, sıkıntıları aşmak, e, gülmek, konuşmak, keyif almak istiyorum diyor. Ve değnek şövalyesiyle de tutkularım var, seni çok özledim diyor. Tensel anlamda da sizinle bir araya gelmek istiyor arkadaşlar. Çok olumlu çıktı. Çünkü bu kişi belli ki aranızdaki o sıkıntılı süreçlerden, kaoslardan çok etkilenmiş. Artık bu kasırga bitsin, artık bir araya gelelim, yüz yüze her şeyi konuşalım. Hatta bir kısmı değnek dörtlüsüyle birlikte ilişkinin adını koymak, ilişkiyi ilerletmek istiyor olabilir. Bir kısmı dediğim gibi bir buluşma niyetinde. Çünkü çok özlemiş arkadaşlar.
Ee, ve sizinle huzur yakaladığını düşünüyor. Huzur yakaladığını düşünüyor. Ee, ve e, özgür, başkalarına takılmadan, e, cesur hamlelerle ilerlediğimiz, belki içimizdeki o çocuksuluğu dışarı çıkardığımız, maskesiz, riyasız, tekrar o sıcacık günlere dönmek istiyorum. Ve senle yoğun duygular yaşamak istiyorum. Bu sefer hiç olmadığı kadar tutarlı hareket etmek istiyorum. Çünkü aramızda güçlü bir sevgi var diyor arkadaşlar. Kılıç asıyla birlikte bu kişi e, sizinle aslında sonu olumlu olacak bir ilişkiye başlamak ve belki de çok daha iyi bir evreye evrilmek istediğini söylüyor diyebilirim. Peki siz neler yapmalısınız? Son olarak bunu da soralım. Evet, şimdi arkadaşlar aranızda bir yol mesafesi olabilir, e, ya da e, kılıç altılısıyla birlikte e, farklı türden e, ayrılıklar içinde olabilirsiniz. Ya da tamamıyla bir kopuş, bir ayrılma meydana gelmiş olabilir. E, bu konuda kendinizi kontrol etmeniz gerektiği söyleniyor arkadaşlar. Evet, şu an bilinmeyen bir durum var. Bu sizde bir endişe yaratıyor. E, ve düşünceleriniz, duygularınız belki de böyle alabora olmuş durumda, çok karmaşık. Fakat burada kendinizi lütfen kontrol edin arkadaşlar. E, olayların kötüye gitmemesi adına e, kendiniz üzerinde bir hakimiyet kurmanız gerekiyor. Düşünce anlamında, duygu anlamında bir otokontrol olmalı, bir içgörü olmalı. E, bunun üzerinde durdu. Çünkü şu anda zorunlu bir süreçten geçiyorsunuz gibi gözüküyor. Arkadaşlar, belki de karşınızdaki insanın da mecbur olduğu, yaşaması gereken süreçleri, durumları vardır. E, bu yüzden ne kendinize kızın, ne karşınızdaki insana kızın. E, suçluluk hissetmeyin ve karşınızdaki insanı da suçlamayın arkadaşlar. Ya da bir pişmanlık içinde olmayın. Çünkü şu an belli ki tecrübe edilmesi gereken durumlar var. Her iki tarafında, özellikle karşı tarafın kendi hayatında denemesi gereken, tecrübe etmesi gereken ve aşamadığı durumlar olabilir. Kadersel bir süreçten geçiyor belli ki. Ve iyileşmeyi verdi. İyileşmeye olan inancınızı kesinlikle yitirmeyin arkadaşlar. Çünkü bir şeyler iyiye gidecek belli ki. Ee, burada kupa ası, mahkeme ve kupa şövalyesi ile birlikte aslında hak ettiğiniz o dolu dizgin aşk e, size gelecek arkadaşlar. Sadece kendi kontrolünüzü, kendi hakimiyetinizi lütfen kırmayın. Ve e, iyileşmek için, şifalanmak için bir istek içinde olun. E, o iyileşme size gelecek ama ne zaman? Frekans yükselişi olduğunda, yani siz kendinizi motive ettiğinizde, değişik mutluluk kaynakları bulduğunuzda ve o frekansınızı yükselttiğinizde aslında belki kaybettiğiniz dişil enerjiyi yakalayacaksınız. Belki aslında kaybettiğiniz eril enerjiyi yakalamış olacaksınız. Ve dolayısıyla aranızdaki eril ve dişil dengesi uyuma geldiğinde Bu frekans yükselişiyle birlikte bir iyileşme açığa çıkacak ve güzel bir adım da size gelecek arkadaşlar. Gerçekten hiç ummadığınız anda romantik, içinde hayal gücü de barındıran, yaratıcı, duygusal bir adımla e, bir buluşma gündemi var. E, bunlara dikkat edin. Yani olumlu düşünmeye devam edin diyor kartlarımız aslında bizlere. Ve frekansınızı yüksek tutun arkadaşlar. Peki Rumi bize ne söyler bu açılım için? Evet, Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Bakın aynı şeyi söylüyor. Frekans yükselişi, şifa bulmak. Bunu yapmanız ve buraya ulaşmanız için ne yapmanız gerekiyormuş? Kendi alevlerinizden, yani kendi öfkelerinizden, kendi egolarınızdan, kendinizi aşağı çeken her türlü duygudan kurtulmanız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten nokta atışı oldu. Ve buradan da bir cümle alacağım. Diyor ki, konuşarak çözemediysen uzaklaşarak çöz. Konuşamadıysa, konuşarak çözemediysen uzaklaşarak çöz diyor. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. İnşallah sizlere faydalı olmuştur. Hakkınızda her şeyin hayırlısı olsun diliyorum. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Gelmeyi unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.